Herkese günaydın. Bugün Nevşehir yolcusuyuz. T F F üçüncü Lig dördüncü grupta oynanacak Nevşehir Belediyespor Adana bin dokuz yüz elli dört Spor karşılaşmasında olacağız. Tabii bizler Konya'dan yavaş yavaş hareket etmeye başladık. Şimdi ekibi bulup doğru Nevşehir.
Allah Allah. Römorkumu unutmayayım ya. Ben yine şey yapayım.
Diyeti bozdum.
Diyeti bozmadım. Kim alacak çay? Çayı birinin alım. Ali Bizim arkadaşa demişler ki atarsa sana beş yüz lira. Bastığı pusulayı katlıyor, cebine koyuyor. <laughs> Veriyor. Bir geldi bu pusula, vermiş beş yüz lirayı da almış adamdan. Bizim evin buzdolabında basılı o pusulası duruyor şu anda.
Cem Adrian falan açıyorum, beğenmiyorlar.
Hocam bak, Malatyalı İbrahim'e saygısızlık yaptırmam. Nevşehir'e şimdi giriş yaptık ama daha yolumuz var. Ekip tabii petrolde. Onlar yiyecek içecek bir şey buluyor. Ben de şimdi biraz adımlıyorum. Mahvoldu bacaklarım. Uzun boyun dezavantajları işte böyle iki büklüm kalınca olmuyor. Bir de yaklaşık iki saat boyunca böyle kalınca hiçbir şekilde gider yanı olmuyor tabii ondan sonra. Oo, yürümek çok güzel bir şeymiş ya.
Paketli yiyecek yiyemiyorum.
Hasanlaşma. Bak sen Alicansın ya. Allah rızası için.
Şimdi Nevşehir'de Gazi Stadyumu'na geldik. Ekibimiz bir yandan orada kurulum hazırlıklarını yapıyor. Ben de rutin hale getirdiğim gibi stat etrafını bir tur atıyorum. Sonrasında da yavaş yavaş artık ben de hazırlıklarıma başlıyorum. Ben korktum aslında. Yolda gelirken yağmur yağıyordu. Ben dedim ki şimdi Nevşehir'de hava soğuk olur. Ben de dedim yine yaz yiğidi gibi çıktığım için donarım. Ama korktuğum gibi olmadı değil mi Alican?
Evet.
Maç önü bir şeyler atıştıralım dedik, bisküvi tarzında bir şey. Ama girdiğimiz yer pastane tarzı bir şeymiş. Adam bir poğaça yapmış. Kokusunu alınca biz bisküvi falan bıraktık. Artık yavaş yavaş stadyumda dolmaya başladı. Ekip burada hazır ve nazır.
Alişto nasıldı maç?
<laughs>
Seni zorladı galiba.
Evet. Yağmur çok sert.
Maçı bitirdik ama başım çok fena ağrıyor benim. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra hızlıca dönüş mü Alişto?
İnşallah. Öyle temenni ediyoruz.
Paraşüt yok. Balon var arka tarafta. Nevşehir burası. Evet, stat görmeden yapamıyoruz değil mi hocam? Aksaray Dalgan stadı. İki maçı var burada.
Evet. İlker Avşar attı. Fark ikiye mi çıktı, üçe mi çıktı? Tam hatırlamıyorum ya.
Maçlar?
Onları da hatırlamıyorum kanka, bakmam lazım.
Anlattı ya. Adam statta iki maç anlattı. Hangi maçları anlattığını bilmiyorum. <laughs> Ali işte. Yalnız İlker Avşar da bir ara şeyde oynuyordu. bin dokuz yüz yirmi iki.
Öyle mi?
Öyle mi dediğine göre maçta da bahsetmemiş. <laughs>
Bahsetmedim. <laughs> Sen niye beni ifşa ediyorsun şu anda?
Alparslan hocamın arkadaşı ve antrenman.
Yok.
Ben bayağı uyumuşum ya.
Tamam. Şehir anısı yağmurla geçen ee, bizim için zorlu bir yayın oldu. Ama alnımızın akıyla çıktık. Nevşehir'de düşürmedik. Biz düşürmedik.
Nevşehir'in düşme hikayesi zaten ayrı bir bomba değil mi hocam?
Kesinlikle.
Ya şöyle,
Hasan düşürmüştü.
ben düşürmüşüm. Allah var düşürmüştüm.
Tribün çıkardı.
Şimdi şöyle, Ordu Siirt maçı. Siirt öne geçti.
Takip ediyor Elazığ ve Nevşehir. Küme düşme hattında, playoff hattında. Bu arada tehlikeli bir atak şansı. Vuruş ve top ağlara gitti.
Ordu beraberliği sağladı.
Çok tehlikeli bir yerden Taha Balcı geliyor, vuruyor ve gol!
Tam o sıra biz yayını kapatırken ben dedim ki Nevşehir Belediyespor.
Bu skorla birlikte T F F üçüncü Lig'e veda ediyor.
Sonra Ordu ikiyi buldu.
Kullanıyor şimdi ceza alanı içine doğru bir orta kafa vuruşu. Ceza alanı içinde ve top ağlarda.
Bir de üstüne üçü buldu.
Bu arada bir büyük hata savunmadan ve Doğancan Aynacı üçüncü golü atıyor.
Ordu ikiye attı. Millet bir coşmaya başladı. Bütün takım tribüne çıktı. Üçü gördükten sonra zaten millet kutlamaya başladı. Ama biz yayını kapatmadan düşürmüştük. Hocam bir dip sesi çözemedin. Kulaklarım hala çınlıyor benim.
Hasan, dip ses donanımsal değil, seninle alakalı.
Geçen hafta bana ne ağladın ne şey yaptın.
Ben ne yaptım yine?
Senin beyninden sesler geliyor. Beyninden sesler geliyor Hasan.
Nasıl oluyor bu? Depremler oluyor beynimde. <laughs>
O kendi duramadı. O mu?
Hemşerim benim. Şimdi gerçekten yolcu yolunda gerek ve biz de Konya rotasını oluşturmaya başlasak hiç fena olmayacak.